Arkadaş, arkadaşlar bugün Roblox'ta yolumuzu çizerek geçiyoruz. Şöyle oyunu anlamanız için böyle buradan yolu görüyoruz ve çiziyoruz. Hem de mürekkep çubuğumuzun canı var. Şöyle mesela çizdik, hemen böyle geçiyoruz. Şimdi buradan bastık yine. Şöyle yapsak, bir de şöyle yapsak. Tamam. Bunu da geçtik. Arkadaşlar bu arada bu video yaklaşık on dakikalık olacak. Şöyle bakın, şunlarda da kalemimizi olaya getiremiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar belki yapamamış olabilirim. Şöyle ortada bir direk olması lazım. Ha, yaptım yaptım. Şimdi şöyle biraz şey oldu da. Tamam. Bu da bitti. Ve bunda sıra çok zor gelecek. Eyvah. Yanlış bir şey yapmış olabiliriz. Şimdi bu kolay. Allah. Ne? Zıplama var mıydı? Tamam, geçtik. Ama gide gide zorlaşacak şimdi. Allah ekber. Tamam, bu da oldu. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bu oyunu gördüğünüz gibi tık tık geçiyoruz. Bu çok da kolay.
Hmm. Ben şöyle yapsak. O zaman şöyle yapalım. Tamam. Oldu. Bir saniye, nasıl biz buraya geldik? Anlamadım. Lan bir şey, biz nereden geldik? Ha, tamam, oradan gelmiştik. Tamam. Şimdi buraya da geçtik. Arkadaşlar ama bunu bir videoda belki bitirebiliriz. Allah. Şimdi şöyle yapsak. Bismillah. Tamam. Yaptık hemen. Yapalım. Şu, şu hızlandırıyor. O zaman şöyle yapmamız gerek. Bir saniye, şöyle yaparsak. Biraz da şöyle yaparsak. Tamam. Bu da kesin geçmişizdir. Yani. Tamam. Bunu ne yapıyoruz? Ha. Bunu böyle. Sonra böyle. Ve sonra da böyle. Tamam. Yaptık. Hızlıca. Haydi. Ha, şimdi bu zor. Şöyle. Ben şöyle. Tamam. Koş, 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 koş. Hadi. Allah. Tamam. Şimdi burada bu hızlandırma şeyi var. O yüzden şöyle. Tamam. Hadi. İnşallah yapmışızdır. Hmm. Yes. Tamam. Bunu da geçtik. Şöyle. Hemen. Evet, normal çizgi çektik yani.
Tamam. Bunda ne oluyor? Bunda ne oluyor? Ya bu çok kolay. Tamam. Şimdi gelsin onları görelim. Ha, gelin. Aynen aynen. Çarpılsınız. Tamam. Şöyle. Tamam. Ya çok kolay. Aşama on yedi. Tamam, bunu da geçtik. Şöyle. Bir saniye. Bir saniye. Ee, bitti. Ya. Ama bunu yaparız. Bu kolay. Oh. Şimdi. Of. Çok az kalıyor ama olmuyor. Ah. Ah. Koş. Hayır. Ya of. Ama ölüyordum orada. Bir saniye. Bir saniye. Ya bu kadar. Tamam. Tamam. Şimdi. Ya bir saniye. Tamam. Bunu da yaptık. Ama çok zor. Bekleyin, bu adam nasıl yapıyor? Ha. Aynı ben.
Allah. Hayır. Yapmıştım onu ya. Ya adam yüzünden öldüm. Ulan adam. Geçmiş bir de. Yes, tamam. Sonunda. E, bu direkt tükendi. Tamam. O zaman. O zaman biraz mantıklı kullanmamız lazım. Elimizde diyeceğiz. Şuraya atlayacağız. Buradan da şöyle. Tamam. Bir saniye. Tamam. Şimdi temizle de. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Şurayı yaptık. Tamam. Ya onu görmedim. Bir saniye, bunu yapacağız şimdi. Zıpladım. Bir saniye. Önce şunu yapmamız lazım. Tamam, oldu. Ah. Yaptık. Yaptık mı? Evet. Sonunda. Hmm.
Oldu. Bu çok kolay. Arkadaşlar şimdi şimdi buradan şöyle bir atlayacağız. Olmadı. Bir şey diyeceğim. Biz şurada değil miyiz? Tamam oldu. Ne? Hile yaparak geçtik. Şöyle. Bu kolay. Bu kolay. Ne? Bir saniye o zaman. O zaman. Şöyle. Hmm. Tamam. Bunu da yaptık. Ha şöyle. Evet. Kolay bir şekilde. Bu kapıyı açmak için düğmeyi çizin. Tamam. Hmm. Ne? Tamam. Ah. Ah. Ne? Şu tarafa doğru gidiyormuşuz. Görmedim ki.
Hı. Yanlışlıkla şöyle bir şey yapmışım. Evet. Ya gidem niye burada başlıyorum? Tamam. Geç. Yes. Şimdi. Ya. Biraz titriyor ama o kadar olsun yani. Ya şöyle. Oldu. Dümdüz yol yani. Yani yine mi işini? Bir saniye. Şurada değil miyiz? Şöyle. Yay. Tamam, bunu da geçtik. Şöyle. Hı. Ama çok kolay yani. Ve büyük hediyeye ulaşmaya üç etap kaldı. Lan. Evet. Oldu. Şu aradan bir yerden düşmeyelim de. Tam burada bitti. Hemen. Hı, aşağıdaki düğmeye basması gerek. Hadi. Yeah.
Ve büyük hediyeye ulaştık. Bakalım büyük hediye neymiş? Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bir oyunu daha bitirmiş olduk. Şöyle tam düşerken şöyle. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hadi bay. Ya. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hadi bay.